Evet, altı Ekim iki bin on sekiz ve bir kivi bahçesindeyiz. Rekor Gelişim toprak düzenleyici kullanan Sayın e, Ragıp Çorbacı beyefendi. Burası Yalova Altınova. Efendim mevki neresi?
Mevki Ersek bölgesi.
Ersek bölgesi. E, ben Deniz Savaş Çelebi. Efendim iki tarlanız var. Burası kullanılmayan bölgedeyiz şu anda.
Evet, kullanılmayan.
Dedik ki yani ne farkı var bir görelim. Malum kivi Türkiye'ye gerçekten katma değer sağlayan bir ürün. İhracat kalemi olan bir ürün. E, rekor gelişimi dostlarınız tavsiye etti ve kullandınız.
Kullandım, evet.
Efendim ne gördünüz bir anlatır mısınız?
Ba
Genel olarak ne fark var? Hem kısaca bir anlatım, bahçe gezeceğiz yani.
Şimdi meyve, meyve iriliğinde bir fark gördük. Bu kullanılmayan yer daha ince.
Evet.
Beden gelişimi farklı.
Mesela bakın şöyle yapalım. Bir önce sayalım farkları, onları göstereceğiz yani. Çünkü kısaca hı,
Ondan sonra yap, yaprakların sarılığı işte atılmayan yerlere de, atılan yerlerde daha koyu, daha yeşil, daha büyük yaprakları, meyvesi daha iri.
atılmayan yerlerde. Hı hı. Daha koyu. Evet. Evet. Şimdi ne kadar iri olduğunu da zaten birazdan alacağız, bakacağız, göstereceğiz haliyle.
Evet.
Peki e, şey nasıl? E, e, meyve kalitesi konusunda, yani şekil bozukluğu olsun, hani homojenlik olsun, eşit boy olsun, hani onun gibi.
Kullandığım yerler daha farklı, daha güzel, daha iyi.
Daha güzel diyorsunuz.
Evet.
Ticari değeri daha fazla.
Tabii ki.
Erkencilik açısından durum nedir mesela olgunlaşma anlamında?
İşte olgunlaşma anlamında <laughs> ne diyebilirim ki?
Yeşil e, olduğunu gördük yani şu.
Yeşilliğini tam olgunlaşma devresine daha gelmedi zaten.
Evet. Kaç gün var hasata?
Daha bir ay var hasata.
Cinsi nedir efendim bunun?
Kivi.
Kivinin cinsi olarak.
Hayward cins
He, Hayward cinsi çok güzel. Evet, şimdi bu konuştuklarımızı gösterelim efendim. Ee, burada bugün tabii ki gübrelerimizi verdik.
ver, verdik.
Gerekli bakımımızı yaptık. Onlarla ilgili zaten bir hata yapma şansınız yok.
Aynı gü- yok, aynı gübreyi verdik.
Ee, kaç dekar, kaç yıllık kivicisiniz?
Zaten burası aynı bahçe. Yarısını da kullandık. yirmi yıl.
Maşallah maşallah. Gelelim bakın. Şu ağacımıza mesela şu hizamızdan ölçüyoruz. Dedik ya gövde kalınlığı değişti.
Evet.
Efendim şu an kaç gözüküyor şu an e, kumpasta? Şurası altmış sekiz.
altmış sekiz.
E, çapımız altmış sekiz. Yani bugün bu seneki sezonda kullanıldı haliyle.
Evet.
Şu ağacımızın atılmayan ağaçlarımızdaki şu e, meyveleri görüyoruz haliyle. Bakın nedir efendim şu çaplarımızı bakalım, buyurun gelin. Mesela şurada bunlar atılmayan bölge. Şu kaç? kırk. Şimdi düştü şimdi. Kaç efendim şu anda? elli, kırk sekiz.
kırk sekiz, evet.
Kalınlık boş. Şu kalınlığa bakalım bir de. Şu e, şeye bakalım, uzunluğa bakalım bir de. Şu yaprağı çekelim şuradan. Ha. Efendim kaç e, şu an bir saniye. Kaç burası? yetmiş.
yetmiş, evet.
Yani tam şöyle oturdu. Evet, yetmiş iki, yetmiş üç gibi. Yani e, gördüğünüz gibi ebatlar bunlar. Birazdan alacağız zaten gene. E, yani az önce ölçtüğümüz değer ortalama değil mi? Bu ortalama yani.
Ortalama değerler, evet.
Ortalama bu. Bu değerlerde. Evet. Buyurun gelelim. Kameraman şöyle geçsin şöyle. Heh. Diyorsunuz ki yapraklar daha yeşil öbür tarafta.
Evet, daha yeşil.
Daha yeşil.
Evet, görüyorsunuz. Ölçelim. Yine ortalama bir değer ölçelim şöyle gene. Hatta kopartalım şöyle. Şöyle bakın görüyorsunuz. Yani şuradan mesela bu ortalama diyebiliriz buna. Gördüğünüz gibi şu şekilde şu an bu şekilde kırk beş. Şu şişman tarafından ölçersek şöyle böyle altmış oluyor. Ama yassı sonuçta. Şuradan da koyduğumuzda uzunluk gene yetmiş. Yani yetmişten uzun yok hali.
Evet. Evet.
Buyurun devam edelim. Ama biz gene de birkaç tane alalım birazdan. Genel olarak mesela alın istersen biraz. Çünkü buradakiyle oradaki meyve kalitesini görelim. Şey yapalım. Mesela burada bak, mesela şu bozulmalar aşırı fazla. Görüyor musunuz? Var mı oralarda bu şekilde bozuk? Çıkma bunlar.
Yok ya. Evet.
Bunlar fire.
Tabii şu şunlar şöyle.
Bunlar hep bozuk yani. Evet. Sürgün peki durumu sürgün?
Sürgün durumu, oranın sürgünleri daha iyi, daha kalın.
Heh. Daha kalın.
Evet. Şimdi şurada çekebiliriz mesela şu sürgünü.
Gösterelim mesela. Evet. Evet.
Bir de orada göstereceğiz. Bak şunlar taze sürgünler.
Pardon şu batmaz. Evet, şu ölçelim sürgünün mesela kalın diyoruz ya. Sürgün bu ikide kalın sürgün önemli çünkü. Bakın şuradan kökünden kalınına baktığımızda ee, şunu çıkartayım bir. Kalınlık on dört milim. Evet. Çünkü kalınlık önemli. Kırılır yoksa ince sürgün kırılıyor. Rüzgar esti kırılıyor. Doğru mudur? Evet. Evet. Gelelim iyi tarafa. Buyurun gelin. Evet. Bu arada arkadaşlarınız var burada. Hemen onların da yorumunu alalım bir.
Çoban yapar.
Rahatınızı bozduk.
Yok, rica ederiz.
Efendim öncelikle tabii şahit de şey yapmak. Bahçenizi gezdik.
Evet.
Belirgin olarak siz, e, siz de efendim gelin. Adınızı alabilir miyiz?
Ahmet Gürses.
Ahmet Beyciğim ne gördük? Yani atılan atılmayan arasındaki fark ne görüyorsunuz yani? Yılların kivicisiniz sizlerden.
Ee, tabii ki atılan tarafta daha parlak, yapraklar daha güzel.
Hı hı.
Atılmayan tarafta fark ediliyor. İrilik de fark ediliyor, parlaklık da fark ediliyor.
Evet. Ediliyor.
Ee, ağacın yeşilliği de fark ediliyor tabii ki.
Ragıp onları gördünüz haliyle.
Gövdesi, sürgünleri hepsi fark eder. Tabii canım gözle yani gözle fark
Evet.
Ee, Ragıp Bey atmakla o zaman iyi yapmıştır.
eder. İyi yapmış tabii canım.
Evet.
Para kazanmış.
Evet.
Önemli para kazanmak bugünlerde para lazım.
Evet.
<laughs>
Tabii.
Ha bir de meyvede şey de var. İrilik de var.
Evet.
Meyvenin tanesinde on gram olsa fark eder yani.
Buyurun bakalım gezelim. Buyurun gelin ha. Şimdi atılan yere buyurun efendim gelin. Atılan yerlere gelelim şimdi. Ha, bakın çekelim şuraya güzelce.
Şimdi bak.
Hı.
Attığım yerle atmadığım.
Ha. Bakın şu atılmayan abi.
Şunda elimdekiler atılmayan, şunlar atılanlar.
Atılmayan bu ikisi. Şu ikisi ayıralım ha. Renk nasıl arkadaşlar? Çiğ görüyor musunuz? Yeşil daha. Bunlar ne rengine? Görüyor musunuz? Bakın şu anda daha çok tüy var. Daha canlı. Ve ebat farkı da bunlar yani. Görüyor musunuz? Peki forması nasıl yani ağaç üzerindeki? Sırası nasıl? Diri duruyor yani.
Yani ortalaması
Diri duruyor tabii.
Yani bükülme yap yapmıyor değil mi?
daha güzel.
Açı
Evet.
Bükümü tabii.
yapmıyor yani.
Canlı yani bir tabiri caizse.
Evet, evet.
Daha canlı duruyor.
Evet. Gördüğünüz gibi bakın.
Kalite farkı bu işte.
Ee, kalite farkı bu işte yani. Bozuk var mı peki? Çıkma var mı fire?
Yani oranın en iyisi buranın en bozuğu.
Ya ya.
Şöyle bakalım.
Pire yok.
İşte bak şu, şuraya bak.
Peki e, bakın şöyle gösterin. Yavaş hareket edin, yavaş hareket edin ama. Gördüğünüz gibi bakın. Her tarafta maşallah maşallah. Sizleri mutlu görmek. Gelelim şu gövde kalınlığına bir de. Bakın biz dedik ya olay sadece o değil. Ağaçta gelişim sorunları yaşıyorsa şu gövdeyi ölçelim bakalım bir. Şu hizadan ölçtük. Kaç? Şu an seksen sekiz doksan. İyi ölçü gösterin burayı. Çap doksan.
doksan.
seksen sekiz yani. Ya bugün orada bu kalınlıkta bir ağaç var mı?
Bak şimdi bir de bu sürgün kalınlığına. Az önce ölçmüştük oraya.
Evet. Ha ha. Kalın ağacın sürgünde kalın olur.
Bak şuraya bak.
Ha. Gelelim. Bu mudur sürgün?
Şunlar genç sürgün onlar, evet.
Şunlar.
Bu sene sürgünler güzel.
Şu da var bak yanında iki tane.
Bakalım gelelim kaç santim? Bakın az önce koyduk oraya. Orada on üç on dörttü. Burada on altı şu anda. Sürgün gene kalın, daha kalın halde. Zaten göz gözüküyor. Biz yani ölçüyü en azından dedik yani değer olarak gösterelim. Gelelim şu tarlayı güzel çekelim bir. Bahçeyi şurayı bir alırsın şöyle. Şöyle güzelce bakın her yer kivi. Yavaş hareket edelim. Şu güzelce bir aslında biz konuşalım orada Ragıp Bey. Ragıp Beyciğim orada durun siz.
Efendim.
Yakışıklı yakışıklı durun öyle biz. Bir konuşalım sizinle. Şimdi burada efendim. Bu bahçeyi düşündüğünüzde sadece bu kısmını düşündüğünüzde geçmişte bu kısımdan ne alıyordunuz mesela hesap ettiğinizde? Bura kaç dekar atılan yer?
Atılan yer iki buçuk dekar.
Ne kaldırıyordunuz yıllardır buradan? Yani bu sekiz yaşında ağaç bunlar.
İşte ben buradan on ton, on on iki ton alıyordum yani iki buçuk dekar.
İki buçuk dekardan. Ne çıkar şu an gözüken o ki?
on beş çıkar.
on beş çıkar. Hiç almadığınız bir rakam yani.
Evet.
Peki gelecek sene de güzel. Sürgünlerimiz güzel. Ağaçlar daha neşeli, canlı.
Güzel, evet. Evet. Zaten ağaçların neşesinden belli oluyor malından.
O zaman dekar başına en az bir tondan daha fazla bir verim söz konusu. Minimum yani.
Dekar başına evet bir ton, en az bir ton civarında, evet daha fazla.
Bir, bir, bir en az bir ton. Bir ton iki yüz elli kilogram. Allah bereket versin. Peki meyve kalitesi?
Belki.
Mesela şu elinizdeki meyve kalitesi nasıl? Fiyat olarak ne değişiyor? Mesela onu anlatır mısınız? Ya tamam. Tonaj başka. Bir de kaliteye gelelim bakalım.
Ya kalite işte biz onu değerlendirmesini pek yapamıyoruz ki, buraya soktuk mu bahçeye hepsine düz gidiyor.
Öyle mi? Ama şunu söyleyeyim ben size. Az önce...
Ama şimdi şu var. E, tabii ki bu, şu yan bahçeyle bu bahçenin malı aynı değil yani.
Hı hı.
Daha farklı satıyoruz.
Tabii ki, tabii ki. Bakın ben size öncelikle şunu söyleyeyim. Topraktan e, malum bitki daha iyi çektiği için, toprak düzeldiği için, ıslah olduğu için yarın buradaki e, analiz değerlerini aldığınızda e, kullanılan yerlerde arkadaşlar daha kaliteli bir meyve alacağınızı göreceksiniz.
Bak şimdi.
Lütfen değerlerinize sahip çıkın.
Evet. Evet.
Değerlerinizi lütfen istiyorum ben de. Çünkü o kivinin kalitesini anlamak anlamında içinden çıkan mineral değerini gördüğünüzde zaten ekstra şaşıracaksınız yani.
Ayın on beşinde ölçümlerini yaptıracağız.
Tabii ki aynen lütfen onu daha iyi göreceksiniz. Buradan aldığınız değerlerin daha da iyi olduğunu zaten göreceksiniz yani.
Evet.
Tamam mı? Çünkü bu büyümenin anlamı bu.
Arayacağım ben sizi. Ayın on beşinde ölçümleri yaptıralım.
Ha, aynen bekliyorum. Buyurun. Buyurun gelin. Evet. Şöyle ağaçları çekiyoruz halde.
Gelelim böyle güzel maşallah. Gerçekten kivi birçok e,
Bak beden kalınlığı
ölçelim burayı da, buyurun gelin. Şu yine benim bu hizadan gene ölçüyoruz gene. Bakıyoruz. Bakın seksen.
seksen, evet.
Hiç seksenden aşağı yok. Halbuki aynı tarla orayla, aynı ekim. Cinsi aynı. Her şey aynı.
En az on milim fark ediyor.
En az bir santim e, fark etmiş.
Hayır.
Ne demek bu? Şimdi insanlar başına bela geldiği zaman anlıyor bunu. Geçenlerde malum rüzgarlar geldi. Ağaç güçlü olmazsa, beli kalın olmazsa, kökü iyi olmazsa ne olur? Rüzgarlar daha kolay zarar verir.
Zayıf alır. Zarar.
Hatta toprak gevşek olmadığında rüzgarlar kök kopartabiliyor halde. O yüzden bakıyorsunuz altı ay sonra ağaç kurumuş, bozulmuş. Halbuki bugün e, sert toprakta, sıkı toprakta bugün kök fazla hareket edemediği için, ağaç zayıf olduğu için rüzgar malum üzerinden de yük de var mesela. Ne yapıyor? Bitkiyi zor zorluyor, kökleri kopartıyor. Ama toprak gevşek olduğunda, saçak bol olduğunda yay gibi böyle hiçbir şekilde rüzgardan da kolay kolay zarar görmüyor halde. Buyurun geçelim.
Evet.
Ragıp, evet. Ragıp Bey bakın bana şurada çıkma bir ağaç şey gösterir misiniz?
Çıkma, çıkma kivi fire yok ki.
Fire. Fire. Dedik ya tonaj bu ama bir fire gösterin bakayım yani. Bir fire yok. Atılacak olan
Kivi yok.
atılacak olan kimi yok. Yani anlatmaya çalıştığım şey şu. E, demek ki iyi besliyor, iyi çalışıyor. Ağaç ha, iyi çalışıyor.
Evet.
Verdiğinizi iyi alıyor. Evet. Peki.
Şimdi bak taze sürgünü bak ölçebiliriz.
Ha. Ölçelim, buyurun gelin. Ha. Şuradan ölçüyorum bakın. Bakın şu an şunu ölçtük buradan. Bir gösteren dik olarak çıkartalım bunu şöyle. Ha. Bakın iki santim. Tamam.
Evet.
Yani bugün az önceki sürgünler on dört milimdi. Bakın bir nokta altı, iki, iki, iki santim çıktı. Ne demek bu? Kalın sürgün yani.
Bak şimdi aynı ağaç gel.
Ha, çivi de buyurun gelin. Ha.
Geliyorsun bak. Şuraya bak. Bak.
Peki bu ağaçta eskiden bir bozukluk var mıydı? Kuruma sorunlarınız vardı sizin.
Vardı bir iki kuruma sorunlarımız var.
Ha. Nasıl yaptı onlar da?
Düzeldi. Attığım kiviler daha iyi oldu.
Daha iyi oldu.
Sürgünleri canlandı.
Canlandı.
Yaprağı iyi.
Daha güzel.
Daha güzel, evet.
Ekonomiye döndü yani.
Döndü. Bak şimdi şu dalı görüyor musun?
Heh.
Bak çek.
Evet.
Dala bak.
Mala bak, kaliteye bak biliyorsunuz.
Bir tane küçük var mı?
Evet. Peki gene de ölçelim bakın bu neymiş onu da görelim bakın bakın. Şu an bunun ben size çapını göstereyim. Bakın şu an elli beş çapında. En küçüğü bu da. Şu an bu da seksen uzunluğunda yani.
Az önceki yetmiş uzunluğunda.
Tabii yetmişti bunlar mesela şu an. Peki bunlar kaç gram gelir şu anda?
Hepsi aynı.
Şu kaç gram gelir mesela şunlar?
iki yüz gramın üstü. iki yüz yirmi iki yüz otuz gram.
Harika. Yani işte az önce onu sordum ben. iki yüz gram ile yüz elli gram arasındaki kivinin kilo fiyatı ne oluyor? Hani kiloda.
İşte
Fiyatı ne belirliyor?
en az elli kuruş fark ediyor.
elli kilo. Harika. Bu da ne demek oluyor? yüzde on minimum.
Evet.
yüzde on iki daha ekstra para kalite olduğu için yani. Sadece verimden dolayı yüzde yirmi beş otuz kazanmadınız. Yüzde, tabii yüzde ondan da aynen öyle.
Kaliteden de kazandım. Şu.
Harika.
Bak kaç tane kilo? üç, altı, sekiz, dokuz tane kilo var.
Rengi nasıl peki gene? Renk nasıl renk?
Rengi çok güzel.
Harika.
Bak dokuz tane kivi var bir budakta. Hepsi aynı kalitede.
Evet. Hepsi aynı kalite. Çok güzel.
iki yüz gramın üstünde.
Allah daha çok versin. Geçelim gel. Bir de başka sıralara geçelim. Buyurun gelin. Şöyle. Evet.
Şurayı alalım güzelce bir sessizce bir alalım şurayı şöyle. Bakın gelelim kenara. Şöyle bakın bahçenin güzelliğini bir alalım şöyle. Şöyle şu bölgeyi alalım güzelce. Yavaş hareket edelim. Dur, durarak böyle güzelce bir bahçenin sümbül sümbül halini görüyorsunuz herhalde. Yavaş duralım. Zoomlayalım hatta biraz ileri doğru şöyle. Yani gerçekten süper.
Az daha ileriye gidelim.
Gidelim. Şunu göstereceğim bu arada ben Ragıp Beyciğim. Gelin böyle. Bakın gelin böyle. Az önce dedik ya kabuk atıyor.
Evet.
Bakın şurası görüyorsunuz bakın. Şu an atıyor bunlar. Şu gördüğünüz kendi kendine atıyor. Ne demek bu? Gelişiyor.
İşte altmış işte bak atıyor.
İşte ekstra bir santim büyük olmasından sebebi bu. Yani şu an kabukları atıyor, yeni kabuk çıkartıyor. Eski kabukları ne yapmış? Atıyor. Ama hızlı atıyor bunu.
Atıyor.
Evet. Bunu her taraf böyle. Bakın gelin böyle.
Bak şimdi sürgünleri gö- görüyor musun ağaçta bak.
Bakın. Heh.
Bak.
Gelelim ölçelim bakın.
Bak şuraya bak.
Ölçelim bakın.
Bunlar hep seneye meyve verecek.
Ölçelim abi bakın. Kalınlığını görüyoruz bakın. Şuradan baktığınızda biraz kökleri ölçmeyelim. Şöyle şuradan ölçelim. Yani gördüğünüz yine bir virgül dokuz. Yani gördüğünüz gibi.
Yani bak kaç tane var bak hep görüyorum.
Evet.
bir, iki, üç, dört, beş.
Evet. Evet.
Çok kuvvetli sürgünleri var.
Şimdi Ragıp Bey, tamam. Biraz daha bahçeyi çekelim güzelce. Biraz görsel olarak insanlar görsünler. Şu arkadan da bir gösterin şöyle isterseniz. Şimdi biz şunu konuşacağız. Bölgemizdeki kivicilerin en büyük sorunu nedir efendim?
En büyük sorunu bu sarılık yapraktaki.
Sarılık yaprak.
Evet.
Peki e, çözüm sağlıyor mu Rekor Gelişim bu konuda?
Sağlıyor.
Sağlıyor. Şimdi ben sevgili kivi üreticilerine şunu söylemek istiyorum. Şimdi bakın Türkiye'de biz kivicilerle yıllardan beri çalışıyoruz ama e, bazı konularda bazı konuları yanlış öğrendikleri için maalesef sorunlar yaşıyoruz hala. E, çünkü evet toprakta eksiklik varsa demir, sülfat verin. Toprakta eksik varsa minerallerini verin. Ama toprak analizi yapıyorlar. Her şey fazla. Diyorlar ki yaprak sarılığını çözecek bir şey yok. Çözemeyiz. İşte Amerika'ya soralım, ona buna soralım falan falan. Ya açıkçası biz daha ne gösterelim bu ülkede? Bak kaç yıl önce göstermiş miyiz?
Evet.
Göstermiş sarılıkla alakalı. Eğer bugün toprağınızda eksik varsa tamam organik madde eksikliği de sarılık yapar. E, gübre eksikliği de sarılık yapar. Demir eksikliği de sarılık yapar ama hepsi tamam, hepsi güzel.
Hepsini ölçtürüyoruz.
Gene sarılık yapıyor.
Bir de fazla çıkıyor yani.
Ne demek bu? Bu topraktan alamadığı için e, sarı oluyor haliyle. O yüzden bunu biz bütün ağaç gruplarında kivi dahil, zeytin dahil, kiraz dahil her türlü bitki sebze gösterdik haliyle. Dolayısıyla hani e, bugün isteyen gelip bakabilir bahçenize.
Evet.
Siz gayet tanıyorsunuz bu arada.
Zaten bakıyorlar Yalova Ziraat'ten gelip bakıyorlar buraya.
Gören tarlaya geliyor. Ne diyorlar mesela?
Geçen yılda işte bizim Subaşı köyünde Kivi Birliği'nin bir organizasyonu var.
Hı. Hı hı.
Yarışma düzenliyorlar.
Hı hı.
Yani bahçeyi geçen yıl gösterdiğimizde ikincilik aldım bu bahçede.
Hı hı. Ha, şu kısmından.
Evet.
Ha, şu bahçede ikinci kaldınız. Ha, bunda onu baştan söylediniz keşke.
Evet.
Boşuna konuşmazdık. Zaten ikinci olmuş yani.
<laughs> Şimdi şöyle ki Ragıp Beyciğim, ben öncelikle Kivi Birliği'nin çalışmalarını da e, ayrıca tebrik ediyorum. Çünkü Türkiye'de özellikle üreticilerimizin en büyük sorunu birlik olma sorunu yaşıyorlar. Ve birlik olma konusunda maalesef hiçbir e, şey grubunda maalesef ticari değerini artırma konusunda e, kiviciler kadar bana göre e, bu işi iyi bilen kimse yok yani. Ben o yüzden hepinizi tebrik ediyorum. Çünkü e, bakıyorsunuz diğer kalemlerde kesinlikle yani birileri fiyat açıklıyor. Hadi bakalım tek taraflı olarak fiyat bu, bitti. Böyle bir şey var mı ya? Fiyatı tüccar da belirleyecek, fiyatı üretici de belirleyecek. Bu ortak bir konu yani.
Evet.
Öyle tek başına olamaz yani.
Evet, evet.
O yüzden bu konuda e, merak eden varsa kivicileri takip etsinler.
Olamaz, evet.
O yüzden kivicilerin bu konudaki e, birlik olma kabiliyetini takdir ediyorum. Bunu da kesinlikle net şekilde söylüyorum. Bak Türkiye gezdik gördük. Hiçbir yerde yani bu birlik yok arkadaşlar. Mümkünse bugün sorunlarınızı atın kenara. Aranızda sorunlar varsa atın kenara. Önce ekmeğinizin başına bakın, şeyine bakın. Eğer siz birlik olmazsanız fiyatlar maalesef kafanıza, kafasına göre oynar gider. O yüzden bu da önemli. Çünkü üretici de olacak, vatandaş tarafından insanlar da olacak.
Evet, evet.
Yani fiyatlar böyle belirlenmesi lazım yani. Fiyat tek taraflı belirlenen fiyat sistemiyle bu işler olmaz yani. Üretici de bundan zarar görür, tüketici de, devlet, herkes zarar görür yani.
Evet.
Bugün kivi maşallah burada gayet güzel gidiyor. Evet, buyurun gelin. Bir göstereceğiniz yer vardı galiba. Ha.
İşte burası göstereceğim yer.
Evet. Şimdi Ragıp Bey, ben tabii az önce biz ha, birincilik almış dedi ya şimdi. O zaman gelecek şey ikincilik dediniz.
İkincilik bu.
O zaman gelecek sene biz sanırım burayı birinci yapacağız yani.
İnşallah.
Çünkü bakın e, öncelikle bozuk ağaçlar ya da biraz sıkıntısı olan ağaçlar, öbür tarafı gördük.
Evet.
O tarafta kısmi sarılık var.
Var, evet.
Kısmi ağaçlarda gerileme var. Kısmi meyvelerde bozukluk var falan. E şimdi dolayısıyla burası düzelmiş. Ne demek bu? Gelecek sene birinci olacak anlamına geliyor.
Evet.
Doğru mudur abi?
Doğru.
Demek ki gelecek sene de birinci olacak hale. Şu an ağaçlarımız daha da gençleşiyor. Gövdelerini değiştiriyor. Dolayısıyla da sizi de mutlu görmek, sizi de böyle kazanan görmek bizi mutlu etti haliyle. Evet, buyurun gelin. Şimdi gelelim kazanca. Dekardan dedik ya bir tondan aşağı dedik olmuyor. Minimum bir ton iki yüz elli kilo. Hesaba gelelim şimdi. E, kivinin kilosu da dört lira, dört buçuk lira gidiyor arkadaşlar. Bugün şu anda o zaman bir dekardan da dört bin beş yüz lira.
Fark ediyor.
Bir de iki yüz elli gramı var onun, iki yüz elli kilogram var, çeyreği var.
Evet.
Bir dekardan ekstra beş bin lira para almış oldunuz şu anda. Yani bu sayede.
Doğru tabii.
Doğru bakımla, rekor gelişim toprak düzenleyici uygulayaraktan ekstra beş bin lira daha fazla cebine para girdi.
Evet.
Bu sadece bu sene için yani.
Evet.
Şu sürgünlerin kalınlığını gördük. Gelecek senesinin daha iyi olacağı ortada.
Bak kaç tane patlatmış sürgünle.
Evet. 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 Yani bugün e, hem de çok var. Sadece kalınlık değil. Hem çok sürgün var, dallanma budaklama daha fazla.
Evet.
Hem de ağaç güçlendiği için de e, gelecek sene o zaman bu oran daha da artacak yani.
Yani meyvesi de zaten.
Evet. Yani şu an yüzde otuz verim varsa eğer gelecek sene tabii.
Çıkma meyvemiz yok gibi bak.
Evet, çıkmamaya yok yani.
Görüyorsunuz. Her tarafta şekil güzel, güzel değil mi?
Çok güzel.
Bakın koparttım bir tane. Nasıl abi?
Çok güzel. Bu kivi iki yüz elli gramın üstü kivi.
Şekil harika. iki yüz elli gram. Gelelim kivicilik konusunda biraz bilgi verir misiniz? Yani yirmi yıllık kivicisiniz haliyle. Madem ikinci olmuşsunuz. E sadece burada bu ürünü kullanarak değil. İlaçlamamızı, gübrelememizi, yeri saati yapıyorsunuz haliyle.
E, tabii ki biz toprak analizlerimizi yapıyoruz, su analizlerimizi yapıyoruz.
Heh. Tamam. Tamam.
Biz iyi tarım uygulamasındaydık.
Harikasınız.
Hala oradayız, iyi tarım uygulamasındayız.
Hı hı.
Analizlerimize dikkat ediyoruz.
Evet efendim.
Gübrelemelerimize, işte yaprak gübrelerine, kalsiyumlarına, her şeyini kullanıyoruz yani.
Hı hı. Peki çok güzel. Başkasının yapmadığı püf noktası nedir sizin ekstra yaptığınız yani?
Bizim ekstra yaptığımız, ben şunu anladım, çok takip ediyoruz biz.
Evet.
Yani her şeyi denemeye uğraşıyoruz, yeniliklere uyuyoruz.
Evet. Evet.
Şimdi biri diyor rekor gelişim. İşte şu fiyat pahalı geliyor, adam atmıyor.
Heh.
Yani biz paradan kaçmıyoruz.
Pahalı konusuna gelince, pahalı konusuna gelince şu an rekor gelişim diğer gübre fiyatlarına baktığımızda pahalı mı acaba?
Deniyoruz. Değil, değil.
Neredeyse hiç zam yok bizde şu anda. Bakın zam yapmadık, yerli malı çünkü.
Şimdi bir de
Bugün biz ülkemize böyle bir zamanda fırsatçılık yapmadık, zam da yapmadık. Bugün normal çünkü maliyetlerimiz bizim dolarla euroyla değil. Maliyetimizi artırmadık, fiyatımızı artırmadık haliyle. Ama şu an geçen sene bir liraya alınan gübreler şu an kaç para oldu?
geçen yıl seksen liraya aldığım gübre şu an yüz elli bin lira.
Marka vermeyin. İki katı.
İki kat.
Yeterli o zaman. Demek ki bugün bunu da bilesin, e, vatandaşlarımız bilsin haliyle. O yüzden bizim şu anki durumumuz budur arkadaşlar. Biz yani geçmiş yıllardaki bize maliyetler neyse biz o oranda zam yaptık sadece bu kadar. O da yani bu son bir iki, iki ay içerisindeki dönemde değil. Daha önce onu yapmıştık zaten. Bundan üç beş ay önce.
Evet.
Dolayısıyla da durumu bunu bilesiniz. Çünkü pahalıdan bahsettiniz. E, biz yine herhangi bir şekilde e, çizgimizi bozmadık haliyle. Durum bu arkadaşlar. E, bir de siz gösterin bakalım nasılmış meyveler.
Bizim için şey önemli. Fiyatı az önce konuştunuz da yani fiyatı hiç bozmadıysanız güzel.
Heh. Bozmadık bakın. E, fiyatı belli zaten. yüz altmış beş liraydı. Bunu söylemede bir sıkıntı yok daha önce.
Evet.
Bundan dört ay önce yüz seksen, yüz altmış beş liraydı. dört ay önce yüz seksen beş lira oldu. O zamandan beri de fiyatımız hiç değişmedi.
Hep aynı değişmiyor.
Dolayısıyla bugün iki katı değiştiğini düşünürüz de minimum. Demek ki biz gayet makul bir noktada şu anda.
Evet canım. Makul bir noktada yani.
Evet, onu da bilin haliyle. Ekstra bir hani e, şey dolayısıyla bir...
Bir de en büyük avantajı yüz altmış beş bin lira.
Evet.
İki yılda bir kullandığın için bunu bölersen seksen liraya geliyor yıllık.
İki yıl tabii ki. E yani bu kadar.
O da var evet.
Evet.
E şu an e, beş bin lira aldınız abi. Bir dekardan ekstra.
Evet.
Sadece bu sene için o da.
Evet.
Gelecek sene için şu an ekstra dallar çıkmış, kalın çıkmış. Aradaki fark eğer oraya kullanmazsanız iyice büyüyecek fark yani.
Gelecek sene daha çok göreceğiz farkını.
Peki orada ağaç kayıplarınız da olacak bu arada. Onları da sayalım.
Evet, var orada da.
Çünkü ağaç kayıpları oluyor mu? Oluyor. Sürekli kurumalar oluyor.
Oluyor evet.
Siz burada kuruyan ağacınızı kurtarıyorsunuz ekstra bir de ilave.
Evet.
Orada ise ağaç kayıpları devam ediyor. Durum böyle. Her türlü kârdasınız yani. E daha ne yapalım Ragıp Bey?
Sağ olsun.
Kullanmaya devam.
Bak bizi sabahleyin karşıladı.
Canınızın sağlığı. Teşekkür.
Bizi bekletiyor, yemek yediriyor, çay içiriyoruz. Yani insanlar bugün biz size fayda sağlamasak herhalde bunları hiç kimse yapmaz. Bak arkadaşlarını topladı, gelsinler görsünler. Sağ olsun biz bunlardan çok memnun oluyoruz haliyle. Öncelikle tabii kendisi de zaten çok beyefendi birisi, çok kibar. E, ama yine de belki yapar ama e şimdi biz ekstra bir faydasının e, enerjisini alıyoruz haliyle. Evet, e, Yalova'dan herkese selamlar. Bütün kivi üreticilerine özellikle selamlarımızı iletiyoruz. E, durum budur arkadaşlar. E, ortada.
Ortada, evet.
Evet, hoşça kalın.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Abi.